Evet, Brezilya'da çekimlere devam. Burası Rio de Janeiro'da bulunan Sanat Sokağı deniyor buraya, daha doğrusu kısacası. Rio de Janeiro'da çekimlere devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi rengarenk tarihi sanat sokağından çekimlere devam ediyoruz. Ne diyoruz? Durmak yok. Çekimlere devam. Evet, Brezilya'da çekimlere devam. Sıcaklık yaklaşık 35 derece. Burada sonbahar mevsimdeyiz. Türkiye'de de şu anda Nisan'ın 3'ü gibi tarih ama burada sonbahar şu anda. Çekimlere devam. Evet. Ya da Kazakistan yazıyor. Enteresan, Kazakistan. Bir bildikleri vardır herhalde. Brezilya'da, Rio de Janeiro'da, Copacabana'da buyurun. Soğuk içeceklerimiz, meyve çeşitlerimiz burada. Paramız bitti Brezilya'da mecbur. Seyyar satıcılığa başladım. Dünya çekimlerine devam. Para bitti mi çalışmamız lazım. Yoksa 192 ülkeyi böyle gezemezik. İnşallah hayırlısı diyerek çekimlere devam. Paramız bitti mi seyyar satıcılığa devam. Evet, Rio de Janeiro'dan tüm dostlara, tüm Türkiye'ye selam olsun. Durmak yok, çekimlere devam. Evet arkadaşlar, yemek saati geldi. Brezilya'da dediler ki buranın eti çok meşhur. Brezilya'da çekimlere devam. Şu anda tırmanış moduna geçtim. Rio de Janeiro'da bulunan Pedra da Gavea tepesine çıkıyorum. Burası çok yüksek bir tepe. Yaklaşık 2,5 saat bir yolculuk veya 3 saat artık çıkış performansımıza bağlı diyelim.
Her şey güzel çekimler yapabilmek için. Brezilya'da çekimlere devam.
Foi a Tati que estava aqui?
Yaklaşık
Foi.
2,5 saattir tırmanıyoruz.
Só que ela saiu daqui, ela estava nessa pedrinha aqui.
3 saattir tırmanıyorum. Brezilya'da, Rio de Janeiro'da zirvelerden çekim yapmak için gördüğünüz gibi birazdan göreceksiniz, en zirve yerine çıkmak için tırmanıyoruz. Brezilya'da, Rio de Janeiro'da gördüğünüz gibi zirvede çekimlere devam. Evet, Brezilya'da çekimlere devam. Burası gerçekten çok güzel bir yer. Brezilya'nın Rio de Janeiro'da çekimlere devam ediyorum. Gördüğünüz gibi manzara gerçekten muhteşem. Burada binlerce insan gelip bu manzaranın keyfini yaşamaya çalışıyor. Biz de çekimlere devam ediyoruz. Ne diyoruz? Durmak yok, çekimlere devam diyoruz.
Papagaio. E os outros não pegaram. Tá certo. Eu não entendo.
Sai, sai, sai.
O peixe estava vivo.
O peixe estava vivo?
Ah não, ali. Yakaladığın yeri görüyor musun? Iguazu Şelalesi'ne Brezilya tarafından çekimler yapmak için şelaleye doğru yol alıyorum.
Bem-vindos ao Parque Nacional do Iguaçu, uma unidade de conservação federal.
Dünyanın en büyük şelalesi Brezilya'da Iguazu Şelalesi'nde çekimlere devam. Bize her yer, her yer Trabzon! Trabzon! Evet, Brezilya'da bize her yer Trabzon dedik. Durmak yok, çekimlere devam. Oley! Evet, Brezilya'da çekimlere devam. Şu anda dünyanın en büyük Şelalesini bot ile gezeceğiz inşallah. Brezilya Iguazu şelalesini botla gezip inşallah güzel bir şeyler çekip yoluma devam edeceğim. Ve ardından da nasip olursa helikopterlerle gökyüzünden çekim yapacağız. Evet, Brezilya'da dünyanın en büyük şelalesini çekmeye devam ediyorum. Evet, Brezilya'da çekimlere devam. Şu anda dünyanın en büyük şelalesini çekmek için, gökyüzünden çekmek için helikoptere binmek için sıradayım. Ne diyorum? Durmak yok. Çekimlere devam.